Arkadaşlar tekrar geldim. Şimdi şurada e, benim Jeep arabamı oynamak istiyorum ben. Yani siz bunu hiç görmediniz. Bu biliyor musunuz arkadaşlar? Bu eğer e, frene basınca hızlı gidince fren durmuyor yani. Sanki altındaki turbo, turbo var ya, o patlamış yani. O arabaların altında dizilerde de var bu arada. O arabanın altında turbo var. Yani ona basınca o patlıyor. Oh be, çok güzel gittik. Parking yapalım arkadaşlar şunda. Parking bir kere adam yapmıştı. yirmi iki bin abone ol-, ya, olmuştu yani. Hadi bakalım. Yani şimdi buradan sağa dön, sağa dön daha doğrusu. Hayır, hayır, hayır ya, hayır ya. Ben nasıl sağa
Bu fırsat kaçmaz. Azerbaycan'a ilk teslimatın bizden. Trendyol'a gel.
Yine Trendyol geldi. Hadi parking. O seksene gidiyor lan. Hız. Sürat seksene gitmişler. Uy, bu arada değmiştik arkadaşlar. Sonra bunu değmeden yapacağız arkadaşlar. Yani ben parkingi beş dört kere yapmıştım. Çok yapamadım yani. Ya çok meraklı bir şey değil yani. Ama öğrenmek gerekiyor, o yüzden öğrenmek için böyle oyunlar oynayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar. Şimdi şuradan mıydı değil mi? Lan lan hayır hayır. Hayır, bekleyin bekleyin bekleyin, tamam. Tamam, panik yok, panik yok, panik yok. Yanlış yere geldim şimdi değil mi? Hayır. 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 Tamam tamam anladım, tamam. Tamam tamam. Şimdi arkadaşlar bakın yapıyoruz. Şimdi yapacağız. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Oh tamam. Panik yok, panik yok. Tamam tamam yaptık. Güzel yaptık hem de. Bu yüzden arkadaşlar şimdi sizden güzel bir like patlaması istiyorum. Şimdi neyle oynayalım? Şununla oynayalım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu şununla oynayalım.
Ətraf daha yaxşı arabını saxlayan lüğəti.